Herkese merhaba, ben İmge. Umarım görüşmeyeli sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Sizinle uzun zamandır böyle karşılıklı oturup sohbet etmiyorduk. Bunu çok seviyorum ve o yüzden hazırda böyle karşılıklı özleştiğimizi düşünürken güzel de bir başlıkla geldim. Bugün wellness konuşacağız. Yani iyi yaşam halinden konuşacağız. Son zamanlarda çok yükselen bir trend gibi gözükse de aslında 1950 yıllarında popüler olmaya başlayan bir kültür. Ve tabii biz sosyal medyanın da çok fazla hayatımızın içerisinde olmasıyla beraber wellness kültürünü son yıllarda daha fazla hissetmeye başladık ama hissederken sanki biraz yanlış hissetmeye başladık. Çünkü iyi yaşam haliyle bir mecburiyetlilik karşı karşıya gelmiş gibi gözüküyor. Wellness ve sağlık aslında başta çok belirgin çizgileri olan iki farklı başlık. Yani sağlık bir hastalığa sahip olmama hali, bildiğimiz sağlıklı olma halini karşılıyor. Wellness ise kelime karşılığı olarak aslında size esenlik, zindelik gibi kavramlarla açıklanabiliyor. Yani daha derine inecek olursak alt başlıklarda bizi ruh, beden, zihin sağlığımızı iyi hissettirebilecek bir takım aktiviteleri de altında barındırıyor. Bunlardan bir tanesi meditasyon olabilir, yoga olabilir, sağlıklı beslenme olabilir, cilt sağlığına dikkat etmek olabilir. Bunun altı bu sosyal medyada gördüğümüz That Girl adı altında gördüğümüz ya da Hot Girl diye adı altında gördüğümüz başlıklar altında aslında görebiliyoruz. Peki hata nerede başlıyor? Yani ne oldu da biz bu wellness kültüründen neredeyse nefret edecek hale geldik? Çünkü sosyal medyada bize influence edilen şey, herkes sabah 5'te 6'da kalkıyor, herkes çok sağlıklı besleniyor, herkes spora gidiyor. Dolayısıyla herkes çok mutlu bir hayat sürüyor, iyi bir işi var, iyi bir yaşantısı var. Fakat wellness bir kültür. Yani sizin bir başkasının baskı altına sokmadan yapabileceğiniz bir şey. Yani sizin bedeninizin, ruhunuzun ve zihninizin bir bütün halinde o zaman neye ihtiyacı varsa onu rutininize ekleyebilme durumu. Birisi size sabah 5'te kalkın diyorsa ve siz bunu bir mecburiyetmiş gibi hayatınıza adapte etmeye çalışıyorsanız bir gün kalkıyorsunuz, iki gün kalkıyorsunuz, belki 30 gün bunu uyguluyorsunuz. Daha sonrasında bu sizin yaşam rutininizin içerisinde, yaşam kültürünüzün içerisinde olmadığı için sizi daha psikolojik baskı altına sokuyor, sizi daha mutsuz hissettirmeye başlıyor ve karşılığında aslında sanki başarısızmışsınız gibi hissettirmeye başlıyor. Özellikle son zamanlarda Aktarılan kısım, yanlış aktarılan kısım da mükemmelliyetçiliği de beraberinde getiriyor. Wellness mükemmelliyetçilik değil. Bence önce bunu halletmemiz gerekiyor. Ben sosyal medya hesaplarımda ilk bu paylaşımları yıllar önce bunu paylaşmaya başladığım zaman çok keyif alarak paylaşıyordum. Çok bilgilendirici paylaşımlar yapmayı seviyordum. Fakat son yıllarda artık o kadar kuralmış gibi aktarılmaya başlandı ki yani bunu yapmazsan mutsuz olmaya mahkumsun, bunu yapmazsan sağlıksız olmaya mahkumsun gibi başlıklar altında incelendiği için ve bir baskı kurdu. Bu tip paylaşımlardan da kaçınır hale geldi. Çünkü günün sonunda bu sizin kendi yaşamınız ve kendi ruhunuzu, bedeninizi, zihninizi anlayıp uygulamanız gereken bir şey. Ama dediğim gibi o kadar yanlış aktarılır hale geldi ki, o kadar yanlış aktarılmaya başlandı ki ben artık o bilgileri sadece isteyene vermeye karar verdim. Çünkü bu bir istek meselesi, bir karar meselesi. Ben dönüşmeye ve değişime karar verdiysem bunu kendi yaşam standartlarım içerisinde uygulamalıyım. Bir başkasının bana baskı ettiği şekilde uygulamamalıyım. Zaten wellness'ın ya da well-being'in karşılığı bu değil. Dolayısıyla bu YouTube kanalını yıllar önce açmamın sebeplerinden bir tanesi de buydu. Yani iyi yaşam kültürünü insanlara anlatabilmek, bu kültürün altında neler var bunları aktarabilmek, kendi deneyimlerimi paylaşabilmek. Gidip de bir başkasına bunu yapmak zorundasın demek değil. İyi hissetme hali bir süreç ve bu süreçten keyif almayı gerektiriyor. Eğer spor yapmaktan keyif almıyorsanız ve birisi size her gün spor yapman gerekiyor dediği zaman bu gerçekten çekilmez bir çile haline geliyor ve dolayısıyla sürdürülebilir de olmuyor. Bir yandan da toplum içerisinde, yakın arkadaşlarınızda belki sosyal medya içerisinde gördüğünüz o baskıyla kendinizi mükemmelliyetçilik içerisinde buluyorsunuz. Ben bunu yapamazsam mükemmel bir hayatım olmaz. Sabah 6'da kalkarsam daha proaktif bir hayatım olur. Evet, olabilir. Bunu uygularsan olabilir. Fakat bak bakalım senin hayatın buna elverişli mi? Senin yaşam şeklin buna elverişli mi? Ne kadarını uygulayabilecek potansiyele ve şartlara sahipsin? Tabii bir de burada karıştırılan en büyük kısım da sanki wellness'ın, yani iyi yaşam halinin bir kişilik özelliğiymiş gibi aktarılıyor olması. Eğer bize aktarılan o maddelerin üzerine birer birer tik atarsak gerçekten başarılı, gerçekten iyi bireyleriz. Eğer bunları yerine getiremiyorsak ya da herhangi bir yerde bir kopukluk yarattıysak başarısızız.
Kusurlarla doluyuz gibi hissetmeye başlıyoruz ve sonrasında öfke ve kendini küçümseme kısmı başlıyor. Kendini küçümseme kısmı devreye girdiği zaman da işte bu sefer kıyaslama devreye giriyor ve son zamanlarda aslında çok fazla dert yanılan konulardan bir tanesi de sahip olduğun hayatın bir başkasıyla kıyaslayıp kendi var olduğun hayatı beğenmemek ve yine o mükemmelliyetçilik duygusu. Benim birebir koçluk yaptığım seanslarımda sıklıkla konuştuğumuz konulardan bir tanesi bu. Yüksek standartlara ulaşmak için, en iyi standartlara ulaşmak için kendinizi cezalandırma biçimi. Kendinize koyduğunuz bu standartları gerçekleştirebilirseniz, adım adım gerçekleştirebilirseniz problem yok. Olur da bir hata yaparsanız sizi kaygıya, stres, belki bazı saplantılara, bazı takıntılara sürüklemesine sebep oluyor. Ve günün sonunda kendinizin yeterince iyi olmadığını hissetmeye ve bu şekilde kendinize baskı yapmaya başlıyorsunuz. Ve yine tüm bunları yapamadığınız için ya da yapmaya çalıştığınız için de rekabetçi bir yaşam içerisinde bir iyi olma halini bulmayla dolu bir hayat geçiyor. Ve günün sonunda baktığınız zaman iyi yaşam adına, yani gerçekten wellness'ın karşılığını hayatınıza koyabiliyor musunuz? Bunu gerçekleştirebiliyor musunuz? İşte asıl sorun burada başlıyor. Mükemmelliyetçilik kendinize verebileceğiniz en büyük zararlardan bir tanesi. Çünkü hepimiz kusurlarla dolu. Kaygılı olabiliriz, endişeli olabiliriz, zaman zaman iyi hissetmeyebiliriz, zaman zaman çok yiyebiliriz, zaman zaman mutsuz hissedebiliriz. Bunlar o kadar insani duygular ki ve o kadar seni sen yapan duygular ki bunun üzerine bir çizgi çekip bir robotmuş gibi her şeyin en mükemmeliyle yapmaya çalışmak sadece benliğinizi, özünüzü yormaktan başka bir sonuca sebep olmuyor. Sürekli etrafımız bu rutinle çevrili. Dolayısıyla bu kadar maruz kalırken tabii ki bunu iyileştirmeye çalışmak da çok normal. Bu kadar çabalıyor olmak da çok normal ama bunu sürdürülebilir bir hale getirebilmek için bireysel hedefler koymanız gerekiyor. Bana özellikle iyi yaşam kültürünü nasıl gerçekten benimseyebilirim, nasıl hayatımı uyarlayabilirim gibi sorular sıklıkla geliyor. Aslında bu videoyu çekiyor olmamın sebeplerinden bir tanesi de iyi yaşamla mükemmelliyetçiliği birbirine çok fazla karıştırıyoruz. Eğer ki iyi yaşamı bir kültür haline getirmek istiyorsanız, kendiniz için gerçekten iyi hissedebileceğiniz ruh, beden, zihin sağlığınızı bir denge içerisinde tutabileceğiniz bir yaşam şekli benimsemek istiyorsanız, öncelikle çevrenizdeki insanların yaşam şekillerini örnek almayı, daha doğrusu onların Yaptıklarını bir kuralmış gibi kendi yaşamınıza uygulamayı bir kenara bırakmanız gerekiyor. Kendinize özel hedefler koymanız gerekiyor ki bu hedeflerde de en önemli nokta gerçekleştirilebilir ve ulaşılabilir hedefler olması. Çok uzun vadede gerçekleşecek hedefler yerine kısa vadede gerçekleşebilecek, sizi çok yormayacak, hayatınıza gerçekten kolaylıkla adapte edebileceğiniz hedefler koymanız gerekiyor. Eğer ki 5'te kalkmak size uymuyorsa lütfen 5'te kalkmayın. Eğer ki spor yapmaktan, böyle sert spor yapmaktan hoşlanmıyorsanız lütfen bunu rutininize eklemeye çalışmayın. Çünkü bir süre sonra yaptığınız şeyden de nefret eder bir hale geleceksiniz ve günün sonunda kendinizi suçlayacaksınız. Kendinizi başarısız hissetmeye başlayacaksınız. Wellness'ın kültürü, iyi yaşam halinin kültürü bu değil. Kendi benliğinizde, kendi özünüzde ihtiyacınız olanı bulup onu yaşamınıza eklemek. Bunun için de yapmanız gereken belki kendinize böyle önünüzde bir güzel bir boş bir kağıt alıp bir yol haritası, bir yaşam haritası kendinize çıkartabilirsiniz. Ben nelerden keyif alıyorum? Neyi hayatıma eklemek istiyorum? Neler bana ilham veriyor? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorum ve şu an nasıl bir hayatım var gibi böyle temel başlıkları yazarak ve bunun için yapmanız gerekenleri adım adım planlayarak, bakın zorunlu bir kural olarak değil. Burası gerçekten çok önemli. Çünkü iyi yaşam hali bir kural değil. Etrafınızda söylenen şeylerin yapılması zorunlu değil. Bu bir süreç, bu ulaşılması gereken bir hedef değil. Sizin hayatınızı iyi hissederek ruh, beden, zihin sağlığınızı bir akışta, bir dengede devam ettirebilmeniz için bir süreç ve bu süreçten keyif almanız gerekiyor. Ve bu süreci nasıl en keyifli hale dönüştürebilirsiniz? Bunun yanıtı sadece sizden geçiyor, bir başkasından değil. Evet, bir başkasından ilham alabilirsiniz. Başkalarının hayatlarından, başkalarının rutinlerinden ilham alabilirsiniz. Bunun bir kural olmadığını kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Eğer gerçekten iyi yaşam kültürünü yaşamınızın bir biçimi haline getirmek istiyorsanız dengeyi ve kabulü hayatınızın ana merkezine koymanız gerekiyor. Çünkü kabule geçmeden ya da o hayatınızdaki dengeyi sağlamadan iyi yaşam halini gerçek kılmak çok da mümkün gözükmüyor. Siz kendinizi bir sabah uyandığınızda iyi hissetmiyorsanız ve bu iyi hissetmeme halini kabul etmiyorsanız işte bu sizin istediğiniz iyi yaşam kültürünün karşılığını vermiyor. Hangi duyguda olursanız olun, iyi ya da kötü, Bunu kabule geçerek öncelikle başlamanız gerekiyor. Bu süreci kendi hayatınızda, kendi versiyonunuzda nasıl daha iyi bir hale taşıyabilirsiniz? Bunun çözümüne odaklanmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi bu bir kural değil. Bu bir gerçekleşmesi şart olan keskin çizgiler değil. Kendi kurallarınızı, kendi alanınızı kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Dengeyi bırakmadan akışında ve gerçekten bu yoldan keyif alarak yaşamınızı devam ettirmeniz gerekiyor ki ben iyi yaşam halini bir rutin haline getirebildim diyebilirim. Yani işin özünde çabasız bir şekilde iyi yaşam haline ulaşmanız gerekiyor. Bu kanalda da ben elimden geldiğince sizin çabasız bir şekilde iyi hissetmenize yardımcı olabilecek içeriklerimle devam etmeye çalışacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım ufacık da olsa sizi iyi hissettirebilmiş ve ilham olabilmiştir. Lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.